Sırayla inceleyelim. Bu ifadeye baktığımız zaman taban pozitiftir. X'e ne verirsek verelim. Burada negatif de çıksa, pozitif de çıksa, sıfır da çıksa taban pozitif olduğu için bu hep artıdır. İhmal edilebilir. Artı işaretin sonuca tesiri yok. Burada delta negatiftir. Eğer ikinci dereceden bir ifadede diskriminant negatif ise hep baş katsayının işaretini alır. Dolayısıyla bu hep eksi olacak. Kökü yoktur bunun. X kare artı kök ikiyi sıfıra eşitlediğimiz zaman bunun da reel kökü yok. Baş katsayımız burada pozitif olduğu için hep pozitif olur. Bu da ihmal edilebilir. Dolayısıyla bu hep negatif. Bunlar pozitif. Gitti. Burada da parantezin dışında çift kuvvet var. Bu da her zaman pozitiftir. Dolayısıyla burası her zaman pozitif olduğunda sıfır yapan değerler hariç x eşittir eksi artı üç olamaz. Eksi artı artı ve artının çarpımından eksi gelecektir. Bunu sıfırdan büyük yapan herhangi bir değer bulunmayacaktır. Hiçbir zaman olmayacağı için bu şekilde doğru cevabımız boş kümedir.